Bu nasıl üstün zeka? Babalar öfkeli. Bu kadar para akıtıyoruz. Hobileri bir taraftan, psikolojik destek anlamında yaptıklarımız bir taraftan, eğitimiyle ilgili özenmelerimiz bir taraftan. Hani nerede bir ödül? Bir sergide bir fotoğrafı, bir resmi mi çıktı? Anneler bir taraftan anlatmaya çalışıyor. Diyorlar ki böyle bir şeyle nasıl üstün zekayı eş tutabilirsin? Çocuklar büyükse arada bir onlar da katılıyor. Ne bekliyorsun ki? İşte şunu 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 yaptım. E bu senin için gösterge değil mi? Gerçekten üstün zekalı ve bir şeyleri ispatlamak zorunda mı? Örneğin bir raf full ödüllerle de olsa üstün zekalı olduğuna ikna mı olacaksınız? Resim sergilerinde isimleri çıksa, yazsa Ayşe Fatmaoğlu diye, Ahmet Alioğlu diye, o resimlerin önünde fotoğraflarınızı çektirseniz, sosyal medyada paylaşsanız üstün zekalı olduğunu mu kabul edeceksiniz? Uluslararası matematik yarışmalarına girip, girmesi yetmez ama değil mi? Dereceye girip, Türkiye'de de yetmez değil mi? Dünyada dereceye girdiğinde mi üstün zekalı olduğunu kabul edeceksiniz? Sosyal ortamlarda bizimki de matematik olimpiyatlarında nokta nokta derecesi aldı mı diyeceksiniz. Satranç harika oynuyor. Satrançta yaş grubuna göre öğretmeni dedi ki çok da ileride aslında geleceğin satranç oyuncusu geliyor. Müthiş bir sporcu. Bunu gördüğünüzde mi çocuğunuzun üstün zekalı olduğundan emin olacaksınız? Veli toplantılarına gittiğinizde öğretmenlerin hepsi harika bir çocuk ne verse alıyor demeleri yetmeyecek mi size? Hocam alıyorsa notları görmeliyim. Notları görüyorsam okulda dereceye girmeli. Okulda dereceye giriyorsa bu alanda okulun kulüp faaliyetlerinde yurt dışına gitmeli. Gitmekle kalmamalı, orada da harikalar yaratmalı. Yahu ne menen bir şeydir bu üstün zeka sizin kafanızda? Ne bekliyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Madalyalar böyle karşınızda suratınıza tutulsun. Harika belgeler duvarlarınızda asılsın mı istiyorsunuz? Bu sizin beklentiniz. Bu tamamen sizinle ilgili bir konu. Bu bir ebeveynin ya da ebeveynlerin gözünde üstün zeka tanısı aldıktan sonra aman Allah'ım benim çocuğum nokta nokta kısmını doldurduğunu sizin cümleleriniz. Gene ben size üstün zekanın gerçeğini anlatayım. Anlatmaya çalışıyorum ama belli ki unutuluyor. Unutulur da önemli değil, hayat akıyor. Çünkü biliyorum ki hayatı hazırlarken gurur duymak istiyorsunuz onlarla. Ama gurur duymanız için gerçekten belgelere ve ödüllere mi ihtiyaç var? Kendi çocuğunuzun gerçekliğinde gurur duyacağınız alanlar sadece ispatlanabilir olanlar mı?
Kendini mutlu hisseden, duygularıyla barışık, hayata bütün o kendince içindeki dinamiklerde zorluklar yaşamasına rağmen dört elle sarılarak keyif aldığı noktalarda aferin emeklerime değdi diyen çocuğunuzu takdir etmekten apolet olmadığı için geri mi durmanız gerekiyor? Üstün zeka sizin bakış açınıza göre şekillenecek bir şey değil. Üstün zeka sizin beklentilerinize göre de şekillenecek bir şey değil. Üstün zeka bir bilim ve bu bilimin ve alanın içinde çocuğunuzun gerçekliklerinden hareketle kendi hayallerinizi monte etmeden ve orada ona yaftaladığınız şaşalı, yıldızlı, pırıl pırıl böyle içinizden geçen şablonu uydurmaya çalışmadan o gerçekliklerin sahasına bir girmek gerekiyor. Bunun için anlıyorum, ödüller olursa harika, ne güzel çocuk kendini ifade ediyor. E olmazsa da harika. Resim sergisine resmi girerse harika ama girmezse de muhteşem. Uluslararası platformlarda ödül alırsa takdire şayan. Ama sadece ona girmesi bile harika bir şey. yirmi birinci yüzyılın rekabetçi dünyasında bu düşüncelerinizi ve duygularınızı çok iyi anlıyorum. Fakat çocuğun gerçekliğinden uzaklıkla ona yakıştırdığınız üstün zeka şablonu nedir? Bir dönüp ona bakmak lazım. Hatta size sormak lazım. Tanı var ya da yok. Sizin kaç tane ödülünüz var? Kaç tane plaketinizi bir rafa dizebiliyorsunuz? Kaç alanda başarı elde ettiniz? Bu başarıları ispatlamak ve belgelendirmek zorunda hissettiniz mi? Sizin anneniz ve babanız sizin bu belgelerinizle mi gurur duydu? Ya da duyduysa siz gerçekten kendinizi görülmüş, yeterli ve değerli hissettiniz mi? Şekil şartların ötesinde tablonun dışına çıkmayı gerektiren, aynen matematikte ilk öğrendiğimiz basit kümelerdeki evrensel küme gibi bir bakış açısı gerektirir üstün zeka. Ebeveyn olarak inanın anlıyorum sizi. Görmek istiyorsunuz ama şu söylemlere dikkat. Psikolojisine o kadar yatırım yapıyoruz, eğitimine bu kadar, jimnastiğini öyle götürüyoruz. Bu sizin ebeveynlik göreviniz. Çocuklarınızı sağlıklı, mutlu, güvenilir ortamda yetiştirmek bir görev ve bu görevi yaptınız diye ödül bekleyemezsiniz. Sizin ödülünüz onun alacağı plaketler değil. Sizin ödülünüz mutlu, huzurlu, sağlıklı ve kendini gerçekleştirebilir çocuk yetiştirmek. Dolayısıyla burada çocuklardan beklentilerinizi şöyle bir arka arkaya sıraladığınız zaman nerede bunun üstün zekalılığı canım? Nesini gördük ki biz bunun? Allah aşkına ne görmeyi bekliyorsunuz ki siz? Ben size asıl soruyorum. Nedir bu üstün zeka?
Bu bekledikleriniz ne kadar çocuğun gerçekliğiyle ve çocukla ilgili? Yoksa yapamadığınız, gerçekleştiremediğiniz bir sürü şey mi onun üzerinden denkleme giriyor? Ya da siz çocukluğunuzda görülmediniz ve duyulmadınız mı? Ya da mizacınız böyle diye aynı doğruyu salt doğru olarak kabul edip, böyle hepimiz bunu yaparız ama aman dikkat artık yetişkiniz, aman dikkat artık çocuklarımız var. Aman dikkat, zaten desteğe ihtiyacı olan bir çocuğunuz var. Benim mizacım ve benim görüşüm ve benim hayat algımın tek doğru olduğu gerçeği yanılsamasından çıkıp o ayrı bir birey. Kendi gerçeklikleri içinde değerlendirebileceğim bir dünyaya girmeliyim noktasına gelmemiz gerekiyor. Ha, gelmezsek ne olur? Ne olur biliyor musunuz? Her bireyin kendini değerli ve yeterli hissetme ihtiyacı var. Sezgileri, algıları açık, duyguları kırılgan, karşı tarafı her anlamda iyi analiz etme becerisine sahip olan bu bireyler bunu hissederek büyüdüğünde ilk kanatları çıkmaya başlayıp yuvadan uçabilecekleri an sizinle olan oluşamayan gönül bağını iletişimsel ve yapay bir halde devam ettirip o istediğiniz baba oğul, baba kız, anne oğul, anne kız, ma aile, bütün aile. Biz böyle birbirimize bağlıyız ve bütün farklılıklarımızda olduğu gibi kabul ederek bağlıyız kısmını atlar olursunuz. Değer mi? Düşünün. Değiştiremiyor musunuz? Çalışın. Ne beklediğinize bakın. Ne oluyor da bunları bekliyorsunuz sorusunu şimdi de size sorma zamanı. Hadi son söz. Ne oluyor da üstün zekanın ispatına ihtiyaç duyan argümanları görmek istiyorsunuz? Bunları görmek istediğinizin nedenlerini şöyle bir çıkarın ve ne olur bir bakın kaçı sizinle ilgili.